Cumhurbaşkanı Abdullah Gül dün İstanbul'daydı. Anadolu Alevi Bektaşi Federasyonu'nun iftar yemeğine katıldı. Birlik ve beraberlik mesajı verdi.
Ramazan zaten dayanışma, bereket, kardeşlik, bütün bunları pekiştirme ayıdır. İşte bunlardan en anlamlısını, bunlardan en manalısını ve bunlardan belki de en nezih olanlardan birisini bugün burada gerçekleştirmiş oldunuz.
En anlamlı buluşma İstanbul'daydı. Farklı dinler, farklı mezhepler Anadolu Alevi Bektaşi Federasyonu'nun iftar yemeğinde buluştu. Cumhurbaşkanı Gül de yemeğin en önemli konuğuydu.
Sayın Cumhurbaşkanımız salonumuzu teşrif etmişlerdir. Arz ederim.
Siyasetçiler, sanatçılar, iş adamları, farklı dini cemaatlerin temsilcileri hepsi salondaydı.
Kimsenin kimseyle bir derdi olmadığını, varsa da problemlerimizin muhakkak ki belli zaman içinde diyalogla, dayanışmayla, kaynaşmayla çözüleceğine inanıyoruz.
Cumhurbaşkanı kürsüye çıktı. Birlik, beraberlik mesajları verdi.
Şöyle baktığımda Türkiye'nin bütün çeşitliliklerini bu salonda görüyorum. Burası hepimizin öz yurdudur. Dolayısıyla yapılacak tek şey şudur. Ülkenin bütün kurallarını hepimize eşit şekilde uygulandığını görmek. Düşüncemiz, inançlarımız, geldiğimiz şehir, nere olursa olsun bu ülkenin de asli vatandaşlarıyız.
Cumhurbaşkanı sözlerini tamamladı. Kürsüde kendisine uzatılan notu yüksek sesle okudu. Programın sunucusu Gül'den önce konuşması gereken bir kişiyi anons etmeyi unutmuştu. O görev Cumhurbaşkanına düştü. Anonsu da bolca alkış aldı.
Aslında benden önce konuşacak bir kişi daha varmış. Anadolu Alevi Bektaşi Federasyonu Başkanı, öyle mi? Cengiz Hortoğlu.
Gidin isterseniz de bir gün.
Sen unutmuşsun. O zaman davet et. Cumhurbaşkanından sonra da <laughs> konuşabilirsin. Hadi bakalım. Konuş.